Pişmanlık her zaman acıtır. Sözlere kaldım kalbime. Düşünüp durdum seni. Her zaman düşündüm gitmeden kalbimden. Beni anlıyorsan söyle bana. Acıtıyorsam söyle kalbine. Beni anladın mı şimdi söyle. Bu kadar hayalin peşinden koşma. Beni anlıyorsan söyle bana. Acıttın mı kalbini? Acıttın mı kalbini? Her zaman düşündüm seni, kalbimden atamıyorum. Beni anlıyorsan söyle bana. Beni anladın mı şimdi söyle. Bu kadar hayalin koşma ardından pişmanlık duyarsın her zaman. Beni anlıyorsan söyle bana. Aa, kalbimden atamıyorsun. Pişmanlık duyuyorsun her zaman ama acıtır kalbini söyle buna. Düşünüp durdum seni her zaman. Beni anlıyorsan anla, acıtıyorum söyle kalbine. Şimdilik bundan bu kadar bana pişmanlık duyma sakın, bu kadar hayallerin peşinden koşma. Beni anlıyorsan söyle bana, acıttın mı kalbimi söyle. Sözlere kaldım kalbime, bu kadar hayallerin arkasında durdun yeter.